Merhaba Vergi TV izleyicileri. Bütün bir sene yoğun tempoda çalıştıktan sonra güneşin pozitif etkisiyle stresin ve yorgunluğun daha az hissedildiği yaz aylarındayız. Ancak yaz aylarında oldukça fazla güneşe maruz kalmanın bizde oluşturduğu bazı zararlı etkiler de mevcut. Bugünkü Vergi TV konuğumuz Profesör Doktor Nilsen İlter bizlerle güneşin zararlı etkileri konusunda değerli bilgilerini paylaşacak. Güneş ışınları her durumda zararlı mıdır?
Evet, güneş ışınları her durumda zararlı ancak bazı durumlarda daha fazla zararlı, bazı durumlarda daha az zararlı. Güneş dediğimiz zaman çok geniş bir fraksiyonu aslında kastediyoruz. Güneş dediğimiz şeyin içerisinde basit görünür ışığın yanında ultraviyole var. Ultraviyolenin A, B, C olmak üzere 3 farklı fraksiyonu var. Bunların hepsi de bizim için aslında zararlı. En zararlısı C fraksiyonu. Ancak C fraksiyonunun ozon tabakasınca tutulduğunu farz ediyoruz. Farz ediyoruz diyorum çünkü biliyoruz ki senelerce hiç dünyaya ulaşmaması gereken ultraviyole C de dünyamıza ulaştı. Şimdi yeni yeni deliklerin onarıldığını farz ediyoruz. Daha az geliyor diye umuyoruz. Ultraviyole B bu fraksiyonlar içindeki en zararlısı ve herkese zararlı. Ancak dediğim gibi bazı kişilere daha fazla, bazı kişilere daha az zararlı. Güneşin tabii daha dik geldiği saatlerde daha zararlı, belli bölgelerde daha zararlı iklim şartlarına göre, çocuklarda daha zararlı, yaşlılarda daha zararlı ve bir takım hastalıkları olanlarda, güneşle aktive olan hastalıkları olanlarda daha zararlı. Bir de tabii cilt tipine göre güneşin zararları değişebiliyor.
Acaba hangi cilt tipleri daha çok güneşten etkilenmekte?
Şimdi biz cilt tiplerini aslında 6 gruba ayırıyoruz ve bunlar içerisinde en çok etkilendiğini düşündüğümüz tip 1, 2 ve 3. Tip 1 dediğimiz zaman biz cilt tiplerini şu şekilde sınıflandırıyoruz. Güneşe verdiği cevaba göre, yanıta göre. Mesela tip 1 cilt tipine sahip olan kişiler açık renk tenli, açık renk gözlü kişilerdir. Bunlar güneşe çıktıklarında, her çıktıklarında güneş yanığı oluşur. Ve bunlar ne kadar çaba sarf etseler de bronzlaşamazlar. Tip 2 güneşe çıktığında genelde güneş yanığı oluşturur. Çok büyük çaba sarf ederse bronzlaşabilir, bir miktar renginde koyulaşma olur. Tip 3 ise güneş yanığı oluşabilir çok uzun süre kalırsa, ancak çok büyük çaba sarf etmeden bronzlaşabilen tipler.
Tip 4, 5, 6 ise buğday ten, esmerler ve koyu renk ciltleri kapsıyor. Bunlar tabii güneşten daha az etkilenen cilt tipleri.
Peki biz güneş kremi seçerken nelere dikkat etmemiz lazım Nilsen Hanım?
Güneş kremi seçerken dikkat etmemiz gereken o kadar çok şey var ki. Bunlardan birincisi güneş kremlerinin üzerinde çeşitli numaralar vardır.
Hı hı.
Biz bunlara koruma faktörü diyoruz. Güneşten koruma faktörü. Buna mutlaka çok dikkat etmek gerekli. Piyasada yüzlercesi, hatta binlercesi var. 3, 4, 5 koruma faktörlüden tutun da 100'e kadar çıktığını bazen görebiliyoruz.
Evet.
İlk önce bu sayının neyi bize anlattığını bilmemiz gerek. Bu sayı bizim aslında güneşte kaldığımızda ne zaman güneş yanığı oluştururuz onu ifade ediyor.
Hı.
Biz örneğin hiçbir krem sürmeden güneşte kaldığımızda eğer 5 dakika içerisinde güneş yanığı oluşturuyorsak 20 faktörlü bir krem sürdüğümüzde güneşte 20 çarpı 5 dakika kaldığımızda güneş yanığı oluşuyor.
Hı.
Yani güneş yanığı oluşturma süresini çarparak uzatıyor. Bu rakamlarda da dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki 15 faktörlü koruyucular uygun koşullarda kullanıldığında %92 koruyor güneşten. 30 faktör %94 koruyor, 50 faktör ise %97. Yani aslında 15 faktörle 50 faktör arasında yaklaşık %5'lik bir koruma farkı var ki çok da önemli değil. Demek ki 15 civarında bir krem kullanmak uygun koşullarda kullanılıyorsa yeterli. Önce buna dikkat ettik. Sonra bir de bunların tipleri var. Ona dikkat etmemiz lazım. Bazı güneş koruyucular kimyasal filtre içerir.
Hı hı.
Bazıları ise fiziksel filtre içerir. Kimyasal filtreler cilt üzerine sürüldükten sonra güneş ışığını emerek korur cildi. Gelen güneş ışığını emer ve cilde ulaşmasına engel olur. Fiziksel koruyucular veya mineral filtreler adını verdiğimiz kremler ise güneş ışığını yansıtır. Gelen ışığı hiçbir şekilde cilde değdirmez ve yansıtır. Burada dikkat edilmesi gereken şey özellikle çocukların ve bebeklerin fiziksel koruyucu kullanması.
Hı.
Ayrıca yüz gibi daha hassas bölgeler için fiziksel koruyucuların kullanılması. Kimyasal koruyucular daha kolay kullanımlı olmalarına rağmen bazen çocuklarda ve yüz bölgesinde istediğimiz sonucu vermeyebiliyor. Fiziksel koruyucuları tercih ediyoruz aslında.
Bu güneş kremlerinin üzerinde yazan ayrıntılar değil mi?
Yazar, hepsinin üzerinde yazar. Bir de üzerlerinde ultraviyole A ve ultraviyole B filtresi diye yazar. Ultraviyole B tabii daha çok önlemek istediğimiz bir ışık.
Hı hı.
Ama ultraviyole A'nın da ultraviyole B'nin etkisini arttırıcı etkisi olduğu için biz her ikisinden de koruyan kremleri yine tercih ediyoruz.
Peki güneş kremleri tam olarak koruma sağlar mı ve biz güneş kremlerini ne kadar sıklıkla kullanmalıyız?
Şimdi ben dikkat ederseniz biraz önce dedim ki koruyabilmesi için uygun koşullarda kullanılması. Bir kere uygun koşullar derken şunu vurgulamak istiyorum. Birincisi, güneşe çıkmadan önce en az 20 dakika önce kullanılması gerekiyor. Kullanılan miktar da çok önemli. Yaklaşık her santimetre karesine vücudun 2 miligram krem uygulanması gerekiyor. Bu da bir yetişkin vücudunun 2 metrekare olduğu düşünülecek olursa aslında her uygulamada 30 mililitrelik bir krem kullanımı gerektiriyor. Yani yeterli miktarda kullanılacak. İkincisi, cildimizin tipine uygun olanı seçilecek. Bunların da daha yağlı olanları, daha kuru olanları, değişik bir sürü tipleri var. Cildimize uygun tipi de seçtikten sonra çok fazla koku ve renk maddesi içermesini istemiyoruz. Daha saf olanları tercih ediyoruz.
Kozmetik olsun demeyeceğiz.
Evet, kozmetik ağırlıklı değil de daha medikal ağırlıklı. Eczanelerde satılanları tercih etmekte fayda var. Piyasada satılanlar yerine.
Şimdi ben kendimden de pay biçiyorum. Birçok izleyicimiz de aynı şeyi yapıyordur. Böyle kokusuna bakıp alıyoruz bazen.
Tabii, tabii.
Özellikle bronzlaştırıcı yağlarda bunu çok yapıyoruz ve bronzlaştırıcı yağların yararı var mı?
Evet.
Bizi koruyor mu? Ya da zararları neler?
Şimdi bronzlaştırıcı yağ veya işte içinde koruyucu olan bronzlaştırıcı çok anlamlı kelimeler değil. Bronzlaşma olayına biz dermatoloji uzmanları tamamen karşıyız. Çünkü bronzlaşmak demek aslında bronzlaşma cildin kendini korumak için yaptığı bir şey. Demiştim ki size tip 1, 2, 3 ciltler daha hassas ama daha koyu renge doğru gittikçe zararı azalıyor. O zaman açık renk cilt ne yapsın, ne yapmaya çalışıyor? Kendini koyu yapmaya çalışıyor ki güneşten daha az etkilensin. Yani bronzlaşma bir savunma mekanizması ve aslında patolojik bir durum. Olmasını biz hiç arzu etmiyoruz. Dolayısıyla içinde bronzlaştırıcı yazan, bronzlaşmayla ilişkili bütün ürünlere maalesef karşıyız.
Biz onu
Yağlar da bunun içine giriyor.
görsel bir şey olarak benimseyip bunca yıldır yapıyoruz ama hakikaten aslında sanırım çok yanlış davranıyoruz.
Evet, evet.
Güneşin cildimize neden olduğu bazı tahribatlar ve sorunlar var. Bunlar nelerdir, bize açıklayabilir misiniz?
Tabii şimdi aslında güneşin tabii siz açılışı yaparken de olumlu yönlerinden bahsettiniz. Tabii ki enerji kaynağı, mutluluk kaynağı, pek çok mutluluk hormonunun salgılanmasını sağlıyor. Ama derideki etkilerinin maalesef hemen hemen hepsi olumsuz. Başlıca etkisi deride kanser gelişimi. Deride deri kanserlerinin 3 ana tipte deri kanseri var. Deri kanserlerinin hepsinin gelişiminde güneş en önemli etken. Bir kere birincisi bu. Deri kanseri gelişimine sebep oluyor. Özellikle de çocukluk çağında maruz kalınan güneş, özellikle melanom dediğimiz tipteki deri kanserinde çok önemli. Demek ki çocuklar çok daha iyi korunacaklar.
Deri kanseri oluşumunun dışında çok önemli bir şey, deride yaşlanmaya sebep oluyor. Yaş almaya bağlı olan, yani biyolojik ve kronolojik yaşlanmanın dışında ışığa bağlı belirgin bir yaşlanmaya sebep oluyor. Şöyle bir rakam vereyim ben size. Ciltte oluşan kırışıklıkların ve görünen yaşlanma belirtilerinin %80'inin sebebi güneş. Geriye kalan sadece %20'lik bir kısmı genetik faktörlere bağlı.
Bundan sonra kesinlikle güneşlenmeyeceğim sanırım. <laughs>
Bronzlaşmayın. Çünkü %80, ama bu çok önemli çünkü demek ki önlem alınabilir. %20 faktörle yaşlanmak çok daha iyi olsa gerek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve bu yaşlanmanın dışında, deri kanseri gelişimi ve yaşlanmanın dışında güneşin yine bir diğer önemli etkisi bağışıklık sistemini baskılamak. Bağışıklık sistemini baskılıyor ve her türlü enfeksiyona açık hale getiriyor bizi.
Ne kadar enteresan, tam tersini biliriz.
Değil mi? Değil mi? Hep tersi bilinir. En önemli etkisi ve şöyle diyeyim tek olumlu etkisi D vitamini sentezi deride. Bu da D vitamininin D3'e dönerek dolaşıma karışmasını sağlıyor ultraviyole B. Bunu ultraviyoleyi absorbe etmeden yapmıyor. Ama bu da hiçbir şekilde şu anlama gelmiyor. Güneşte bronzlaşalım, saatlerce yatalım ki D vitamini sentezlensin. Hayır, yok böyle bir şey. Sadece kışın dışarıda gidip gelirken aldığımız güneş, yüz ve elimizden aldığımız güneş D vitamini sentezi için yeterli.
O zaman şöyle özetleyebilir miyiz? Bu çiller olsun, benler olsun, yine işte oluşan alerjik reaksiyonlar olsun. Bunların hepsini önlemenin tek yolu aslında çok fazla güneşe maruz kalmamak.
Evet, evet, evet.
Eğer peki oluşumuna sebep olduysak nasıl bir yol izleyeceğiz?
Şimdi bu tabii hani kanser gelişimi ve yaşlanma dışında, yaşlanma derken, güneşe bağlı yaşlanma derken çok geniş bir spektrumu kastettim ben aslında. Cilt üzerinde lekelenmeler, çillerin artışı, pürüzler, kabarıklıklar, çöküklükler, damar genişlemeleri gibi pek çok şey var bunun içinde. Bütün bunların dışında da güneşin arttırdığı bazı deri hastalıkları var. Güneşin sebep olduğu deri hastalıkları var. Alerjiler var, yine bir takım reaksiyonlar var. Bunların hepsi çok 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 sayfalarca tutan konular bizim kitaplarımızda. Eğer güneşe bağlı böyle bir durum geliştiyse, belki işte bir takım lekeler, belki bir takım hastalıklar. Bir kere bunlardan korunmanın veyahut da bunları geçirmeni sağlamanın en önemli yolu güneşten korunmak. Bu da işte güneş altında dolaşırken siperli şapkalar kullanmak, güneş koruyucu kremler kullanmak. Ortaya çıkan bazı değişiklikler ise bir dermatoloji uzmanı tarafından genelde rahatlıkla giderilebilecek bozukluklar oluyor.
Son olarak sormak istiyorum. Güneşin en olumsuz etkilerinden birisi olan cilt kanserinden korunmak için neler yapmalıyız?
Tabii cilt kanserinde tabii ki tek sebep güneş değil. Ama biraz önce de söylediğim gibi her türlü cilt kanserinde rol oynayan en önemli etken güneş. O nedenle güneşten korunarak Cilt kanserini çok belli oranlarda engelleyebiliriz. Bizim yapabileceğimiz, belki de tek yapabileceğimiz şey güneşten korunmak. Çünkü diğer bir takım faktörler genetik özellikler. Onları değiştirmemiz mümkün olmadığına göre güneşten korunacağız. Başka çaresi yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizimle çok değerli bilgileri paylaştınız Nilsen Hanım.